Tayfun Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hasibe Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk inşallah.
Ee, çok sağ olun. Ben röportaja müsaadenizle Tayfun Bey ile başlayacağım.
Tabii ki.
Ee, böyle bir sizleri tanıyalım, bu sektörle tanışmanız efendim.
Tabii ki. Efendim ben Tayfun, Tayfun Akan. E, Artvin Merkez seksen yedi doğumluyum. E, uzun süredir özellikle bir on beş on altı sene kadar stajyerlikten yukarıya doğru çıkan süreçte tamamen saha deneyimiyle bilişim sektöründe devam etmekteyim. E, teknik alandan artık işletme sahibi olarak devam etme kararı aldık. Eşimle birlikte gördüğünüz gibi sırt sırta, omuz omuza vererek e, bu sektörde artık biz de varız dedik.
Harika. En büyük destekçiniz Hasibe Hanım.
Evet.
Böyle kısaca hanımefendiyi de tanımak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, sizleri de tanıyalım e, Hasibe Hanım. Buyurun efendim.
Ee, Ben de Hasibe Akan, e, seksen dokuz doğumluyum. Aynı bölüm mezunuyuz. Birlikte iş yapıyoruz. Bundan da çok mutluyum.
Yani hem mektepli hem alaylısınız aslında.
Evet.
Onu söyleyebiliriz.
<laughs>
Doğrudur.
Ee, çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz burada. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi hemen tanıyalım Tayfun Bey. Neler yapıyoruz efendim?
Tabii ki.
İşinizi anlatır mısınız bize?
Üstadım bizim e, bilişim sektöründe e, özellikle daha ağırlıklıyız ama güvenlik kamerası, alarm sistemleri, hırsız alarm sistemleri, e, özellikle bu son dönemlerde araç güvenlik kameraları ve ala, e, panik butonları gibi e, ürünlerle devam etmekteyiz. E, görmüş olduğunuz gibi zaten iş yerimizde de sarf malzemesi mevcut, e, kurulum, bakım, onarım hepsi bizde mevcut. E, uzun süreler e, devam ettirdiğimiz bir tecrübemiz mevcut. Bu tecrübeyi en iyi şekilde müşteriye aktararak biz hayatımızı idame ettirmek ve sevdiğimiz işi yaparak bu hayatı devam etmek istedik. Bu şekilde bir karar aldık. Eşimle birlikte bu sektörde artık varız diyoruz.
Ya biraz arz talep meselesi işiniz aslında.
Tabii ki, tabii ki. Ama teknoloji şöyle, eğer teknolojiyi biz bırakırsak teknoloji bizi bırakıyor. Biz teknolojiyi çok yakından takip ediyoruz. Ürünleri elimizde daha fazla tutmaya çalışıyoruz. Stok bazlı çalışmaya çalışıyoruz. Ve kurumsal hizmet verdiğimiz için proje bazlı çalışıyoruz daha çok. Hedef ve e, ileriye dönük tüm noktalarda elektronik ve hizmet konusunda sizlere yardımcı olmak isteriz. Buyurun gelin, e, sizlere burada hizmet verelim. Bizler de mutlu olalım. Bekleriz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınız da daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Hoşça kalın.
Emeğinize sağlık. Sağ olun. Çok sağ olun.
Sizlerin de efendim sağ olun.